Şahbaz Modon'a gittiğine göre Gabriel'le işbirliği içindedir anlaşılan.
Venediklilere sığınıp biat etmiş. İçimizdeki haini saklayarak bize düşmanlık ederler.
Meryem'i de esir almış. Tez gereken neyse yapmamız icap eder.
İntikam için saldıracaklardır bize. Onlardan evvel davranmazsak biz tehlikeye düşeriz.
Onlar Modon'a doğru yola çıkmadan Kelemez'le bitireceğiz işlerini.
Oruç Kelemez'in her tarafında tedbirleri arttırmış. O kadar kan içici savaşçıyı nasıl sokacaksın ki Kelemez'e?
Ben sokmayacağım. İlyas sokacak.
Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı, Perşembe günü T R T bir'de.